Milyonlarca emekli ve asgari ücretli tir tir titreyecek, ünlü ekonomist, son lale devri diyerek açıkladı. Ünlü ekonomist milyonlarca emekli ve çalışana kara haberi verdi. Milyonlarca emekli, maaşlarının 15.000 Türk Lirası açlık sınırının altında olması sebebiyle tepkilerini göstermeye devam ediyor. Hatta birçok emekli maaşlarının artırılması için seyyanen zam artışı istediklerini dile getiriyor. Ancak seyyanen artış konusunda hükümetten henüz bir açıklama gelmedi. Sadece Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'dan bayram ikramiyelerinin artırılacağına dair sinyal haberi duyuruldu. Emeklinin 10.000 Türk Lirası emekli maaşı da cebine girmeden diğer zamlarla eriyor. Fakat ekonomistler de seçim sonrası kara haberleri peş peşe açıkladı. İş adamları Ömer Koç, Adnan Polat, Hakan Aran ve ünlü ekonomist Özgür Demirtaş, vatandaşı kredi kartları konusunda uyararak tasarruf devrine hazır olun çağrısında bulundu. Ünlü ekonomist Evren Devrim Zelyut ise, ekonomistlerin uyarılarının milyonlarca emekli ve çalışan üzerine getireceği şok etkiyi açıkladı. Zelyut, ekonomistlerin uyarılarına, aman hesabınızı kitabınızı bilin ayağınızı yorganını göre uzatın. Para yok nakit dönmeyecek piyasada haliyle, ya biz enflasyonu kontrol altına alacağız acı reçetedir, diyerek özetledi. Zelyut, sorun çözümü olarak hükümetin, para musluklarını kısarak zamları minimize edeceklerini belirtti. Zelyut, emekliye ve asgari ücretlilere de buradan kötü haberi verelim. Son lale devrini yaşadık. Bundan sonra ve yerel seçimlerin ardından artık zammı unutun dedi. Ünlü ekonomist Özgür Demirtaş, seçim sonrası ekonomi kerpeten gibi sıkacak. Hazır olun. Zamanında yediğin hurmalar gelir seni tırmalar misali. Ülke olarak zamanında yediğimiz ucuz krediler, şimdi kusmuk olarak çıkacak. Haziran ayına kadar dayanın. Oradan sonra enflasyon inmeye başlayacak. İş insanı Adnan Polat, yerel seçimlerden sonra sıkılaştırma artacak. Ancak devletin de tasarruf yapması lazım. Sadece milleti değil. İş insanı Ömer Koç, belirsizlik sürecek harcamalarınıza dikkat edin. İş insanı Hakan Aran, ihtiyaç kredilerine ve kredi kartlarına bir kısıt getirilecekse bu ancak yüksek limitli olan ve lüks tüketime dönük olan harcamaları engelleyecek tedbirler olmalı.